Kaçma! Kaçma! Tut şunu! Şu karbara tutsana şunu! Tut şu çocuğu!
Ne yaptı bu deli oğlan gene?
Hadi koştan yakalayacak abla.
Buraya gel lan!
Ne var ana ya? Şu çocuğu dinlesene ananı.
Aman be!
Döktün mü incilerini?
Böyle mi teşekkür ediyorsun?
Ne teşekkür edeceğim be? Bacak kadar çocuk bir yakalayamadın.
Tazı gibi ama. Ne çaldı?
Ağzını topla benim kardeşim.
E peki senden niye kaçıyor?
Sana ne?
Buyurun bakalım. Yardım isteyen sen değil miydin?
Amma uzattın be, insaniyet namına bir şey istedik başımıza memur kesildin. Hayret bir şey.
Bir şey anladıysan.
Anlama zaten. Hadi sen doğru cici mahallene.